Merhaba arkadaşlar, merhaba Çukur takipçileri. Bugün sizlerle birlikte bir Çukur analizi yapacağız. Bildiğiniz üzere Çukur 3. sezon 25. bölümü geride bıraktık. Bu bölüm güzel, hakkını veren ve reytingde zaten belli olan bir şey oldu bu. Ezan okunuyor. Geleceğiz az sonra. Bir abdestimizi falan alalım yani. Evet, geri geldim <laughs> arkadaşlar. Artık bir şey almadım. Sıkıntı yok. Dediğimiz gibi bu bölüm güzeldi ve hakkını veren bir bölüm oldu ve zaten reytinglerde de dizimiz zirveye tekrardan ulaştı ve bu arada dediğimiz Yasak Elma çok iyi ilerleyişe geçti. Bunda önlem almaları lazım. Pazartesi günü de izleyelim. Çağatay'ın gitmesi ve Arık Böke'nin gelmesi Yamaç ve Efsun için yepyeni bir başlangıç olacak arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Çünkü son bölümde, yani pazartesi günü geride bıraktığımız bölümde Arık Böke ile Çağatay'ın konuşma sahnelerinde Efsun'la ilgilenmesini istedi Çağatay. Arık Böke de onayladı dediğimiz gibi. Çağatay için de dizi açık kapı bırakıldı. Ayrıldı mı ayrılmadı mı diye çok sorular geliyor zaten dizi için. Çünkü dediğimiz yine Arık Böke ile konuşmalarında yurt dışına seyahatim olacak dedi Çağatay. Bunu göreceğiz zaten biz. Yani göreceğiz derken ayrıldığını hissedeceğiz yani. Sahne bırakılacak. Evet. Bence Çağatay Erden'i 4. sezonda veya ilerleyen bölümlerde görme şansımız olacağını düşünüyorum ben. Çünkü bölüm sonunda da duvar yazılarında yazıyordu. Şampiyon olup geleceğim diye. Yani Fenerbahçe'yle bir alakası, yani oradan bir gönderme oldu gerçekten. Nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi Çağatay'ı 4. sezonda veya ilerleyen bölümde görme şansımız var diye düşünüyorum ben. Ama yani bu sezonda zor diye, yani 4. sezonda belki ilerleyen sezonlarda olacağını düşünüyorum. 4. sezon zaten bildiğiniz üzere kesin olacak. Barış <clears throat> Arduç'un diziye girmesi bir hava kattı. Yeni bir oyuncu gerekiyordu ve böyle de bir bilinen bir oyuncu olunca heyecanlandırıyor insanları gerçekten. İlerleyen bölümlerde Barış Arduç ile zaten başta Barış Arduç ilk geldiyse atla bir hayvanlarla alakalı bir sevgisini bize gösterdiler ve ne kadar da acımasız olduğunu da gördük biz orada. Yani dediğiniz gibi ilerleyen bölümde çok güzel sahneler izleyeceğiz. Yamaç vs Arık Böke.
Bölüm yorumlarında çok görüyoruz gerçekten. Azer Kurtuluş, yani Azer bizim Cio babamız eski haline dönsün diye. Ben de şöyle bu bölümde bildiğimiz gibi Celasun'un Karaca'yla Azer'in ilişkilerini takip etti ve bunu Yamaç'la bilgilendirdi. Ve en sonunda aile buluşup yemek yediğinde Emir Varol'un olduğu o yemekte Yamaç bir kararını açıkladı. Celasun ve Karaca'yı evlendirmeye karar verdiğini söyledi. Ve orada herkes gerçekten sessize boğuldu. Ayşe bile <laughs> Selim'e bir şey söylemişti ama Selim de suskunluğunu sürdürdü o da. Ben de bu iki konunun bağdaşabileceğini düşünüyorum. Azer Celasun'la Karaca evleneceğini bilince, öğrendiğinde veya duyduğunda Yamaç ile bir konuşma, yani bir yüzleşme gerçekleştireceğini düşünüyorum ben. Hem Karaca'yı ne kadar sevdiğini ve hem de o aradaki buzların erimesine daha yardımcı olacağını bir yarayan bir konuşma geçecek Azer ve Yamaç arasında. Bu arada ülkemizde koronavirüsü gibi bir zıkkım çıktı. Şu ana kadar ölümümüz yok. Bizim bildiğimize göre. İnşallah olsun da istemiyoruz zaten. İlerleyen günlerde de koronavirüsümüz 47'den ileri çıkmasın diye düşünüyorum. Bu da videoyu attığımızda da bakalım 50 oluyormuş. Ne yaparız o zaman? <laughs> Zıkkım çıktı dediğimiz gibi. Tedbirleri alın ama paniğe kapılmayın. Neyin içinde olduğunuzu bilin ama çok da kendinizi böyle psikolojikmen yormayın. Çünkü zaten koronavirüsün başlangıçlarından birisi. Yani kendinizi olursam falan diye böyle düşünmeyin. Hastalanırsınız. Bu zamanda da zaten hastanelere gidince hemen kendisi sizi kontrol falan altına almak zorunda kalıyorlar. Oraya gittiğinizde de yani bulaşma nedeniniz çok fazla olur. Yani kendinizi paniğe kapılmayın ama tedbirinizi alın diyelim. Zaten devletimiz yapılması gereken tedbirleri aldı. Peki koronavirüsünden ileri okullar, sinemalar, tiyatrolar falan her şey iptal edildi. Yani ertelendi koronavirüs sayesinde. Peki dizilere nasıl bir etkisi olacak? Evet, şunu da size bu bilgiyi buradan vermiş olalım arkadaşlar. Diziler 2 hafta ara verecek. Yani 16 Mart ve bu yani 20 Mart'a kadar olan dizilerden sonra 2 hafta diziyi izleyemeyeceğiz ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Dizilerin artık eski dizilere tekrardan dönüş yaparız. Ezel, Kuzey Güney gibi. Yani dediğimiz gibi Çukur 2 hafta yok. Hem tam böyle bu bölüm güzel bir senaryo ilerlemiş, birkaç bölümdür böyle tam toparladı senaristimiz. Hemen bir 2 hafta ara geldi. 92 bölüm oldu Çukur. 4. sezonu kesinleşti zaten olacağı. Ben 5. sezonda olabileceğini düşünüyorum. Yani dizi böyle giderse zaten İyi bir ivme yakaladı ve böyle reytinglerde devam edecek. Evet. Dışarıdan geldiniz. Her yere elinizi sürdünüz falan. Eve geri gelmez dezenfektan kullan. Şu an <laughs> bulamadım. Kolonya buldum. Kolonya açıyorsunuz. Bunları biliyorsunuz. Bunları size öğretmeye falan gerek yok. Evet, şöyle bakıyorsunuz. Bakıyorsunuz arkadaşlar. Oh. Böyle elinizi iyice sürüyorsunuz. Parmak uçlarınıza bunu aynısı içine dezenfektan içinde yapın. Elinizi en az 20 saniye yıkayın sabunla iyice. Pas kiri falan hemen şey yapın. Eve gelir gelmez. Böyle çekin. Bir kafa yapsın. Boğazınıza şey yapsın. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Koronaya bulaşmayın.